anda kişinin içinde e, bulunduğu e, ruh hali e, karar vermesini nasıl etkiliyor? Örneğin şöyle hani gün, günümüzde e, çok yaygınca e, yakınmalarımızdan olan yorgunluk, stres, e, günlük stres gibi durumlar içinde bulunduğumuz e, ruh hali karar vermeyi nasıl e, etkiliyor? Orada iki yön var. Birincisi tabii ki içinde bulunduğumuz ruh halleri gerçekten. Bir de e, o andaki e, verdiğimiz kararlarla bunun uzun vadeli sonuçlarını da aslında tartışmamız gerekiyor. Çünkü o sıradaki o sıradaki ruh halimizle verdiğimiz karar belki iki ay sonraki ya da beş yıl sonraki durumumuzda etkileyebiliyor. Dolayısıyla bunu da yine ikiye ayırmak lazım. O günkü ruh hali diyelim ki çok neşeli ve sevinçliyiz. Verdiğimiz birçok karar aslında pozitif olabilir. Çünkü orada bir nöromodülatif sistem çalışıyor aslında. Ee, serotonin, dopamin, noradrenalin ve benzerinden oluşan ve nöropeptitler, oksitosin vesaire bize bir ruh hali veriyor. Bu ruh hali beynin aslında e, kendini nasıl hissettiğine ve dünyayı nasıl gördüğüne karar vermesini de sağlayan şey. Manik bir tablo düşünün. Biz enerjimiz artmış, beynimiz çok çalışıyor, kendimize çok güveniyoruz. Vereceğimiz kararlar da çok coşkulu oluyor. Ama yanlış da olabilir biliyoruz. Depresyon olduğunda da tam tersi oluyor. Birçok şeyi aslında daha negatif düşünmeye başlıyoruz. Dolayısıyla otomatik kararlarla yine üstünde düşünülen kararları ayırmak lazım. Otomatik kararların bir kısmı çok önemli. Bizi hayatta tutuyor. O günkü ruh halimiz dediğin şeyin bir kısmını çünkü korku oluşturuyor. Ve biz korktuğumuz için birçok tehlikeyi anlayabiliyoruz. Otomatik kaçmamız gereken bir durum var. Onu beynin önemli kognitif kısımları hiç devreye girmeden örneğin amigdala ile hemen karar verebiliyoruz ve Önlem alıyoruz, örneğin kalbimiz hızlanıyor vesaire vesaire. Ama o sırada bir başka yolla bilgi daha üst sistemlere gidiyor, hiyerarşik olarak ve orada da işleniyor. Eğer bir sorun yoksa, üstünde düşündük, tehlike yok, alt sistemleri baskılıyor yukarıdan aşağı ve rahatlamaya başlıyoruz. Dolayısıyla e, duygusal olarak karar verirken de mutlaka anlık mı yoksa uzun vadeli mi karar verdiğinizi önceki bilgileri de hesaba katarak vermemiz lazım. Mesela bir yere gitmek istiyoruz. Orada daha önce nasıl hissettik? Bize ne hissettiriyor? Oranın havasıyla ilgili, gördüğümüz resimlerle ilgili ne hissediyoruz? Bu karar bizim vereceğimiz karar çok etkiliyor o bilgiler. Duygusal düzeyde. Sadece enformatif düzeyde değil. Hiç bilmediğimiz bir yere gideceğimizi düşünelim. Ancak kitaplardan okuyarak ve arkadaşlarımızdan ya da bilgilerle veriyoruz. Tamamen kognitif bir karar. Ama daha önce gittiğiniz bir yerse oradaki anılarımız, daha önce yaşadıklarımız, olumlu olumsuz Bizim kararlarımızı etkiliyor.